Hani halk arasında da bir söz var ya, boş duranı Allah sevmez derler. Boş durmayacağız da iş yapacağız diye de anlamsız şeylerle uğraşmayacağız. Bu da önemli. İşte fi tarihinde dar bir mesel ya, kıssadan hisse. Adamın birini çok methetmişler padişaha. Demişler ki efendim bir adam var. 2-3 metre ileriden ipi bir atıyor, iğnenin deliğinden geçiriyor. Vay be. Subhanallah, çağırın bu adamı demiş padişah. Ya, getirin hele. Neyse adam gelmiş. Birader senin böyle bir hünerin varmış ha. Sen birkaç metre öteden ipi fırlattın mı iğnenin deliğine saplıyormuşsun. Allah vergisi efendim filan. Peki bir yap bakayım. Yapıyor. İpi geçiriyor. Atıyor. Padişah soruyor. Birader sen bu işe ne kadar emek verdin böyle yapabilmek için? 5 sene uğraştım sultanım diyor. 5 sene ipi bu delikten geçirebilmek için uğraştın. Peki kaç senedir yapıyorsun, ustalaştın? 10 sene oldu diyor. Yatırın lan diyor bunu falakaya. Ölesiye bunu dövün. Affedersiniz, haşa bu huzurdan, eşek sudan gelinceye kadar bunu dövün diyor padişah. Aman sultanım, ulan şu keftehora bak diyor. 15 senedir fuzuli bir işle uğraşmış. Bunun ne dünyana ne ahiretine bir faydası yok ki diyor. Ne yaptın sen? Neyi ispat etmek istedin? Nereye varmak istedin diyor bu işle. <laughs> 15 sene ömrünü yemişsin sen ya. Bu Allah'ın emaneti, sen de bu ömür. Ha, demek ki işlemek, Hakka yarar bir iş yapacaksın. Kafana estiği gibi değil. Düşüneceksin, ben bu işi yaparken Allah'ım bu işten razı mı? Bu iş beni ne kadar Allah'a yaklaştırır? Bu işten peygamber hoşnut olur mu? Onun yüzünü güldürür mü? Yoksa onu Allah'ın huzurunda mahcup eder mi? Peygamberin yanında bu iş beni rezil eder mi? Ümmeti Muhammed'e bu işin bir faidesi, bir katkısı olur mu? İnsanlığa bir hizmet, bir yarar olur mu? İnsanlık bununla kalkınır mı, bir adım alır mı? Bu iş beni abad eder mi? Bana bir faide sağlar mı? Bana bir şey bırakır mı? Zahmetime değer mi? İşte bu dört maddeyi düşünerek bir işi planlayacaksın ve o işe koyulacaksın.